Ee, ben çok da kilo vermiş, biraz da fit olmuş aslında, e, takıldım da Ümit Hoca'ya, dedim e, spor yapıyorsunuz galiba ama spor yapma imkanları da yok. E, yani yemek meselesinde Ümit Hoca mesela idarenin verdiği yemeği yemiyor. Kantinden ölmeyecek kadar yiyor. Yarın öbür gün kaldı ki e, ilaçları var, tansiyon vesaire. Yarın öbür gün ona bir şey olursa bunun hesabını kim verecek? Kim verecek ya? Yalnız başına hücre. Yani birisi fenalaşır değil mi? Mesela içeride ölenler vardı. Kaşif Kozinoğlu, komando subayı. Bütün dünyada gezmiş, MİT'in e, Afganistan ve Orta Doğu uzmanı. Adam hücresinde spor yap geldikten sonra hücresinde kalp krizi geçirdi. Ama yanında birisi butona bastı yani. Burada butona basacak biri de yok. Yalnızsınız yani. Böyle e, koşullarda insanlar yatıyorlar.
Evet, onları da anlat.